Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brother'da bir çalışma yapacağız. Biliyorsunuz Passap'ta da bazen çalışmalar yapıyorum. Bugün burada yapacağımız uygulamanın aynısını Passap'ta da yapıp onu da başka bir videoda paylaşacağım. Bugünkü yapacağımız çalışma ilik açma. Nasıl ilik açılır onunla ilgili bir çalışma başlatalım. Şimdi lastikte ilik açmayı gösterelim. Sonra da düz örgüde ilik nasıl açılır onunla ilgili bir çalışma yapalım arkadaşlar. Şöyle açımıza denk gelecek yerden yine tarak boyunda ilmeklerimizi çıkaralım. Aynı şekilde biliyorsunuz çakışmayacak şekilde bunları göstermiştik. Alttan da iğnelerimizi çıkaralım. Karşılıklı olarak iğnelerin çıkmış olduğundan emin olduğumuzda ipimizi aktifleştirelim. Örgü ayarımı sıfırda başlatıyorum. Sıfırın altında bile olabilir. Çünkü biliyorsunuz örgülerin başlangıçlarında bir bolluk oluyor demiştik. Onu en aza nasıl indirebiliriz? Bu şekilde indirebiliriz. Ya da göstermiş olduğum tekniği uygulayabiliriz. Telimizi takalım. Telimizi taktık. Buradan part tuşlarımıza basıyoruz arkadaşlar ve şu anda ne yaptığımızı biliyorsunuz değil mi? İlk dört sökülmez sıramız var. Onu yapıyoruz. Bakın burada part tuşunda, altta da part tuşunda gidiyorum. Sadece üst yatak ördü. Geliyorum ve sadece alt yatak ördü. Şimdi bu part tuşlarını iptal ediyoruz ve bir sıra geldiğimizde de bakın örgünün nasıl başladığını gördük. Şu anda artık örgüye hazırız. Öncelikle bir ağırlık takalım. <clears throat> Şuradan alalım. Şu an birebir lastik pozisyonunda olduğumuz için e, bir on beş yirmi sıra kadar örelim ve ondan sonra ilik nasıl açılır lastik üzerinde onu gösterelim. Nasıl zorladı fark ettiniz mi? Ne yapmamız gerekiyor? Ayarımızı açmamız gerekiyor. Alt yatak ve üst yatakta da ayarlarımı değiştirdim. Çünkü çok sıkı geldi. Eğer bu ayarı yapmazsak örgümüz bir noktadan sonra kilitlenecektir. on beş yirmi sıra gidelim.
Evet, şu an yeterli olacaktır bu. Öncelikle mesafemizi belirleyeceğiz. Ne kadar sıklıkta ilik açmak istiyoruz? Mesela bu kadar ilik mesafemiz yeterli mi? Ya da şu kadar ilik mesafemiz yeterli mi? Buna göre ayarlıyoruz arkadaşlar iki ilme, ilik arasını. Ayarladığımız noktadan da mesela diyelim ki biz iki tane açalım. Buradan şu göstermiş olduğumu gelelim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir iğneyi de böyle kaldırmış oldum. İki ilik aramızdaki mesafe bu. Nasıl yapacağız bunu? Bu iğneyi alıyoruz, ilmeği karşı tarafa aktarıyoruz. Şimdi nerede ilmeğimiz? Burada. Bakın şu arada bir boşluk oluştu. Aynı şekilde karşıdan da bir ilmek alıyorum ve onu da alt yataktan çaprazına aktarıyorum arkadaşlar. Bakın o da burada. Görüyor musunuz? Şurada şu iğneyi indirelim görünsün. Bakın şurada bir ilik noktası oluştu. Aynı şekilde geliyorum. Bunu buradan alıyorum. Buraya aktarıyorum. Karşısındakini de alıyorum. Hemen alttakinin çaprazına aktarıyorum. Burada ve burada ilmeklerimiz gördüğünüz gibi yok. Şimdi bu iğneleri eğer indirirsek bu kısımdaki ilmekleri örmeyecek ve buradaki bu delik böyle boydan boya devam edecektir. Bu yüzden bu ilmekleri, aktardığımız ilmekleri tekrar havaya kaldırıyorum. Hem alttan hem üstten. Bunu unutmayalım. Bu ne demek? Bu, bu kısımdaki iğneler tekrar devreye girdi demek. Bakın şimdi bir sıra gidelim. Şöyle karşılıklı olarak tekrar bu aktardığımız iğneleri şurada devreye aldı. Artık bundan sonra bu kısmı örecek arkadaşlar. Birkaç sıra örelim ve artık ilmeklerimizi karşıya aktarıp düz örgüye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi düz örgüde ilik nasıl açabiliriz? Bununla ilgili bir çalışma yapalım. Ee, tam örgümüzün orta kısmından bir tane ilmek alıyorum. Hemen yanındakini aktarıyorum. Şu anda bakın burada bir tane zaten görünüyor, oluştu. Hemen aktardığım iğneyi kaldırıyorum, örgüye dahil ediyorum. Bir sıra gidiyorum ve geliyorum.
Birkaç sıra gidelim. Şimdi daha büyük bir ilmek, şurada takılmış ilmeğimiz. Şimdi daha büyük bir ilmek nasıl açabiliriz onu gösterelim. Hemen bunu alıyorum. Yine birincide yaptığım gibi yanına aktarıyorum ve bunun yanındakini de alıyorum. Buraya aktarıyorum. Burada iki tane ilmek aktarmış olduk. Bu iki ilmeği şimdi örgüye nasıl dahil edebiliriz? İkisini birden kaldırırsak olmayacaktır. Bu yüzden sadece bir tanesini giderken diğer bir tanesini de gelirken örgüye dahil ediyorum. Ve burada bir düzeltme yapacağım. Hemen şu, görüyor musunuz? Şurada iki tane ilmek yan yana boş olduğunda örmede biraz sıkıntı yaratabiliyor. Görüntünün düzgün olması için de onu elimle ördürdüm. Şimdi gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Bakın bu ilmeği, bu e, iliğimiz biraz daha küçük. Bu iliğimiz biraz daha büyük. Bundan biraz daha büyük ilik açmak istersem, çünkü bazen biliyorsunuz düğmelerimiz gittikçe büyüyor. Bakın önce bunu buraya alıyorum. Sonra bunu buradan alıyorum ve buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi kaç tane ilmek aktarmış olduk? İki tane. Bir tane de buradan alıyorum. İki tane çünkü burada açmıştık. Bir tane de bunu alıyorum ve buraya aktarıyorum. Gördüğünüz gibi burada üç tane iğnemiz boşa çıktı. Bu üç iğneyi şimdi örgüye birden kaldırırsam maalesef örmeyecektir. Bu yüzden ikincide yaptığım gibi önce bunu kaldırıyorum. Gidiyorum. Sonra buradakini kaldırıyorum. Geliyorum. Burada yine aşağıda yaptığım ördürme işlemini yapıyorum ki iliğimiz düzgün muntazam dursun. Ve en sonda da ortadakini kaldırarak arkadaşlar örgüye dahil ediyorum. Bakın bu birazcık daha büyük bir ilik oldu. Şimdi bundan daha büyük yapmak istiyorsak da nasıl yapalım? Bunu alalım. Bunu da alalım ve buraya aktaralım. Bunu alalım. Buraya. Sonra da bu ikisindekini alıp biraz zor aktarılacak. Onu da buraya aktardığımızda şöyle tutarak aktaralım.
Kameradan görmüyorum. <laughs> O kadar yakın çekiyorum ki görünsün diye. Burada da bakın şu arkada şöyle göstereyim. dört tane iğnemiz boşta arkadaşlar. Bu dört iğnenin hepsine gördüğünüz gibi örgüye dahil edemeyiz. Bunların örgüye dahil edilebilmesi için de yine önce sağdan bir tane kaldırıyorum. Bakın. Gidiyorum. Sonra soldan kaldırıyorum. Geliyorum. Ne yapıyorum? Hemen bu görmüş olduğunuzu burada bir defa ördüreceğim ki muntazam bir duruş olsun. Bir dakika. Şimdi tekrar bunu kaldıralım. Gidelim. Şu anda ördürme noktasına geldim. Bunu niye yapıyorum? İliğimin çevresi düzgün dursun diye yapıyorum arkadaşlar. Bunu da kaldırdık. Ve en son ne kaldı arkadaşlar? Burada bir tane kaldı. Bu bir taneyi de kaldırıp örgüye dahil ettiğimde şöyle hemen onu da ördürelim. Şu ilmek. Evet, bunu da ördürdüğümüzde bakın buraya daha büyük bir ilik açmış olduk. Numunemizi bir çıkarıp bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi lastik üzerindeki ilik çalışma sonucumuz bu. Düz örgü üzerindeki ilik çalışma sonucumuz da bu arkadaşlar. En küçükten en büyüğe doğru nasıl bir ilik çalışması yapabiliriz? Bu şekilde uygulamalı olarak gösterdik. Umarım faydalı olacaktır. Herkese kolay gelsin diyorum.